Toplam kütlesi iki kilogram olan bir vazo yatay masa üzerinde şekildeki gibi hareketsiz durmaktadır. Vazo, masa ve yer kürenin birbirine uyguladıkları kuvvetlerle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? G eşittir on metre bölü saniye kare. Yerin çekim ivmesi on metre bölü saniye kare veya on Newton bölü kilogram olarak verilmiş. Şimdi birinci öncül vazonun yer küreye uyguladığı kuvvet yirmi Newton'dur. Şimdi vazonun dünyaya bir kuvvet uyguladığından bahsediyoruz. E, vazo dünyaya nasıl bir kuvvet uygular? Tabii ki vazo dünyaya bir kütle çekim kuvveti uygular. Kütle çekim kuvveti uygular. Ve, ve vazonun dünyaya uygulamış olduğu bu çekim kuvveti genel çekim yasasına göre şu şekilde ifade edilir. Mesela şöyle ifade ediyoruz. Ee, G M M bölü R kare. Burada G genel çekim sabiti oluyor. M dünyanın kütlesi oluyor. Büyük M. Küçük M de vazonun toplam kütlesi olmuş oluyor. R de tabii ki burada dünyanın yarıçapıdır. Onu da belirtelim. Tabii masanın yerden yüksekliğini ihmal ediyoruz dünyanın yarıçapının yanında. E, bu durumda o zaman e, vazo, vazonun dünyaya uygulamış olduğu çekim kuvveti e, aynı zamanda dünyanın da vazoya uygulamış olduğu çekim kuvveti birer etki tepki kuvvetleridir. Ee, eğer vazo dünyayı çekiyorsa dünyada vazoyu kendine doğru çekiyordur. Ve aslında bu çekim kuvvetine biz vazonun ağırlığı diyoruz. Dünyanın vazoya uygulamış olduğu çekim kuvvetine vazonun ağırlığı diyoruz. Demek ki vazo da dünyaya kendi ağırlığı kadar bir çekim kuvveti ne yapmalıdır? Uygulamalıdır. Ee, aynı zamanda bu kuvvetler etki tepki kuvvet çifti oluştururlar. Onu da belirtmiş olalım. Ee, buradan e, vazonun ağırlığını hesapladığımızda, vazonun ağırlığını hesapladığımızda kütlesi iki kilogram olduğundan iki kilogram, yer çekimde on verildiğinden e, vazonun dünyaya uygulamış olduğu kütle çekim kuvveti ağırlığı kadar olduğundan e, aynı zamanda dünyayı kendine doğru yirmi Newton'la çeker diyoruz. O zaman buna göre birinci öncül doğru oluyor. Yer kürenin vazoya uyguladığı kuvvet yirmi Newton'dur denmiş. Tabii ki e, yer kürede dünya, vazoyu kendine doğru çekmektedir. Ve kuvvetin büyüklüğü yirmi Newton olacaktır. İkinci öncül de doğrudur. E, yer kürenin masaya uyguladığı kuvvet yirmi Newton'dur denmiş. Bir kere e, yer kürenin masaya uygulamış olduğu kuvvet dendiği zaman masanın kütlesini bilmiyoruz. Yani masanın kütlesini bilmediğimizden dolayı dünya dünyanın masaya ne kadar kuvvet uyguladığını hesaplayamayız. E, dolayısıyla üçüncü öncül yanlış oluyor. Buna göre cevabımız bir ve iki, cevap e, D oluyor.